Muğla Köyceğiz Belediye Başkanımız Geliyor meydanına başaltılar.
Evet, yanımızda Raşit Aysel var.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek
Deniz'in yetiştirdiği önemli güreşçilerimizden, hatta yağlı güreşlerden.
Tarihi
Fazlasıyla,
adına güreş yapıyor.
Kırkpınar başaltı pehlivanıyım.
fazlasıyla bu alanlarda mücadele ettin.
Serkan Sertürk, Antalya.
Evet.
Nasıl ambiyans?
Öncelikle ben kendimi tanıtayım.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor.
Denizli'den katılıyorum. Bu e, güreşlerin koordinatörlüğünü yapıyorum. Tarihi Kırkpınar e, başaltı pehlivanıyım.
Bugün burada Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Kuşak Güreşleri As Başkanımız, aynı zamanda Büyük Büyükköy Madencilik Genel Müdürümüz Sayın Fahrettin Şolpan adına güreş yapıyor.
Denizli'yi otuz yıldır Kırkpınarlar'da temsil ediyorum. Bugün Muğla Kavaklıdere Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Demir Başkanımız himayelerinde yapılacak olan Kavaklıdere Menteşe Yerküpe Yağlı Pehlivan Güreşlerindeyiz. Tarihi Kırkpınar'da e, güreş yapmış şu an baş pehlivanlıkta yirmi dört kişi var baş pehlivan.
Mustafa Kemal Karaboğa, Antalya.
E, görüyorsunuz e, Mustafa Taş gibi, Cengizhan Şimşek gibi Kırkpınar'da baş pehlivanlıkta şampiyon olmuş.
Evet, Akyazı Belediye Başkanım Sayın Bilal Soykan adına güreş yapıyor.
Faruk Akkoyun gibi, Hamza Köseoğlu gibi kürsü yapmış, madalya almış bir sürü sporcularımız var.
Hep birlikte alkışlıyoruz.
Toplamda dört yüz tane sporcumuz var.
Serdar Yıldırım.
Görüyorsunuz Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Demir, e, atasporumuz güreşe verdiği hizmetlerden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum.
Gökhan Sarıkavak adına güreş yapıyor. Fatih Çakıroğlu, Trabzon Of.
Hiçbir fedakarlıktan kaçınmayıp buraya bir sürü pehlivan getiriyor.
Karamürsel Belediye Başkanım Sayın İsmail Yıldırım Bey adına güreş yapıyor.
Allah onlardan razı olsun. Biz de buna öncülük ediyoruz koordinatörlük olarak.
Altın kemerli başpehlivanlar şekli Karamürselli Arif Akın Kocaeli Karamürsel.
Bugün Türkiye'nin e, muhtelif yerlerinde dört tane güreş organizasyonu var ve dört tane güreş organizasyonunun içerisinde biz buraya dört yüz tane sporcu getirdik. Çok güzel bir organizasyon. Kırkpınar'ı aratmayacak bir organizasyon.
Evet, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Bey adına
Zaten birazdan maçları da izlersiniz. Çok güzel güreşler olacak Allah izniyle.
Güreş ağası Sezer Tomay, ona çok büyük katkı sağlıyor.
güreş yapıyor. Bugün de burada pehlivanlarımıza hamilik anlamında, ağabeylik anlamında, ağalık anlamında destanlar yazan Denizli Bey Ağaç güreşlerimizin ağası, İnsula Mimarlık
Evet, Denizlili bizim iş adamlarımızdan Sezer abi, Sezer Tomay burada güreş ağası. Kendileri geldi herhalde, buralardadır şu an. Evet, biraz sonra gelirler. Zaten ağa seçimi olur yine.
Çok teşekkürler.
Restorasyon Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Gökhan Sarıkavak adına güreş yapıyor.
Ben teşekkür ederim. Buradan Denizli'ye ve tüm Türkiye güreş severlere, herkese çok selam ediyorum.
O zaman hep birlikte iki bin yirmi iki yılı Tarihi Edirne Kırkpınar Baş Pehlivanı.
Allah'a emanet olun. Ben aynı zamanda Honaz Belediye Başkanı Sayın Turgut Devecioğlu'nun, eski belediye başkanı Turgut Devecioğlu'nun yıllarca onun adına güreş yaptım.
Elleri bir hazırlayalım.
Buradan Turgut Başkanıma da kucak dolusu selam gönderiyorum.
Mustafa Taş, Sinop.